Bismillahirrahmanirrahim. Eski Said makalelerinden başlamış olduğumuz uzun makaleye devam ediyoruz. Mebusana Hitap başlıklı bir makaleyi okuyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Eğer şeriat tecessüm ve temessül etse idi, eğer cisim haline gelip o şekilde görünseydi, istibdadı şeytan gibi telin edecekti. İstibdadı şeytan gibi lanetleyecekti. Şeriatı bertaraf bırakmayınız, ta istibdat pis eliyle vücudunu lekedar etmesin. Şeriatı istibdatla hürriyet arasında tarafsız bir şeymiş gibi göstermeyiniz. Hürriyet getirmek üzere gönderilmiştir şeriat, tesis edilmiştir. İstibdadı mahvetmek, ortadan kaldırmak için gönderilmiştir, gelmiştir. Onun için eğer ortada bırakılırsa istibdat pis eliyle şeriatı da lekeler. Meşrutiyet zemininde neşet eden birinci şecere-i Tuba İttihad-ı Umumi'dir. Meşrutiyet zemininde ortaya çıkan birinci şecere-i Tuba İttihad-ı Umumi'dir. Umum milletin ittihadıdır, birliğidir. Bir önceki derste 3 şecere-i zakkumdan bahsetmiş idi. Burada onun alternatifi olarak Tuba ağacı, birinci Tuba ağacı İttihad-ı Umumi'dir. Zira avam ve havas hissi dinle mütesaviyen mütehassistirler. Yüksek tabaka da, avam tabakası da din hissiyle eşit şekilde mütehassistirler. Din hissi hepsini aynı şekilde, eşit şekilde etkiler. Eğer din namıyla olmasa biçare avam mazi tarafa dönüp gidecekler, zamanı saadete sizi şekva edeceklerdir. Eğer bu meşrutiyet sistemini ve onun getirdiği yenilikleri din namına onlara takdim etmezseniz, biçare avam, çünkü avam çok fazla bilgi altyapısı yok, kültür altyapısı yok. Bu meşrutiyetle birlikte gelen yeni sistemleri benimsemekte, kabul etmekte zorlanacaktır. Ve mazi tarafına dönüp gidecek, zamanı saadete sizi şekva edeceklerdir. Onun için bu meşrutiyetin, demokrasinin avama din namıyla, dinin kavramlarıyla imtizac ettirilerek takdim edilmesi gerekir. İkinci şecere-i Tuba, Yani avamla havası birleştirecek olan birinci şecere-i tuba bu. Yani din hissi hem havas için geçerli olan hem de avam için geçerli olan tümünü birden kucaklayan bir duygu. İkinci şecere-i tuba eyadi-i şebabete mazhar olan, gençliğin ellerine mazhar olan medeniyetimizdir. Zira şeriat mehasin-i medeniyeti emirle beraber, şeriat, İslam, medeniyetin güzelliklerini emretmekle beraber medeniyeti inkıraza sevk eden ve ihtiyarlatmakta olan sefahet ve israfat ve maişetteki müthiş müsavatsızlıktan nehyediyor. Şeriat, medeniyetin güzelliklerini emrediyor. Medeniyeti çöküşe sürükleyen ve ihtiyarlatan sefahet, gayri ahlaki haller ve israfat ve maişetteki müthiş müsavatsızlıktan, eşitsizlikten, uçurumdan geçim, gelir uçurumu olarak da ifade ediliyor bu. Nehyediyor, yasaklıyor. Ve Yeni Asya'da da geçen haber olarak çıktı. Türkiye'de son bir yılda gelir uçurumu daha da artmış. Bu gelir uçurumu zaten dünyanın problemi. Bir sistem problemi. Zenginler daha da zenginleşiyor, fakirler daha da fakirleşiyor. Ve birçok sıkıntı, birçok çatışma buradan kaynaklanıyor, huzursuzluklar. Ve bizim dinimiz, şeriatımız buna bir çare getirmiş, iki çare getirmiş daha doğrusu. Birisi zekat, birisi de faizin haram kılınması. Faizi haram kılarak böyle havadan para kazanma yolunu kapatıyor. Zekatla da zenginleri fakirlerin yardımına koşturuyor. Böylece o gelir uçurumunu ortadan kaldıracak ve dengeyi sağlayacak bir mekanizmayı gündeme getiriyor. Üçüncü şecere-i tuba, ikbali istikbalimizi temin eden, yani geleceğimizin iyi gitmesini, düzgün gitmesini, şekillenmesini temin eden Diyanet-i Kamilemizdir. Tam bir dindarlık üzere olmamızdır. Zira meşrutiyette şeriat, esas-ı evveli medeniyetimizin deveranı demi yerine geçmiş olan şeriat-ı Ahmedi teneffüs ve terakkiyat-ı efkar ile onun mülevves olan hikayat ve İsrailiyat ve teşbihattan tasfiye edileceğinden Meşrutiyette şeriat, medeniyetin başlangıcındaki o esasın kan dolaşımı yerine geçmiş olan şeriat-ı Ahmedi'yi teneffüs ve terakkiyat-ı efkar ile, fikirlerin gelişmesiyle onun mülevves olan, kirli olan hikayat ve İsrailiyat ve teşbihattan tasfiye edileceğinden küre-i arzın deveran-ı demi yerine geçecektir. O Şeriat-ı Ahmediye, Peygamber Efendimizin getirdiği şeriat, o fikirlerin terakkiyatıyla birlikte, zamanın geçmesiyle birlikte yaşanacak olan fikirlerdeki tekamül ile sonradan o şeriatı kirleten asılsız hikayeler, İsrailiyat, o Beni İsrail'den Müslüman olanların eski bilgilerini, eski kültürlerini de İslam kültürüne katmış olması, karıştırmış olmaları ve teşbihat, böyle dinin esaslarına çok uymayan bir takım teşbihler, bunlar terakkiyat efkar ile tasfiye edileceğinden küre-i arzın deveran-ı demi yerine geçecektir. Evvelde sadece bizim medeniyetimizin kan dolaşımını sağlıyordu. Bu bahsetmiş olduğu terakkiyat efkar ile hikayat ve İsrailiyat ve teşbihat temizlendiği zaman bütün küre-i arzın kan dolaşımını yerine geçecektir şeriat. Veyahut şems-i İslamiyet semai siyasette, İslam güneşi siyaset semasında sehab-ı muzlimden, o güneşinin önünü kesen karanlık buluttan halas olduğundan kameri medeniyeti tenvir, medeniyet kamerini, medeniyet ayını nurlandıracak, aydınlatacak ve Asya tarlasının çiçeklerini tenmiye ve tezyin edecektir. Asya tarlasının çiçeklerini büyütecektir ve süsleyecektir. Zira din esası olduğu halde hamele-i şeriat dahi ve siyasi adamlar olacaklar ve İslamiyet'i o hikaye-i İsrailiyattan tecrit edecek ve sileceklerdir. Din alimleri dahi ve siyasi adamlar olacaklar aynı zamanda ve İslamiyet'i o hikaye-i İsrailiyattan, İsrailiyat olarak ifade edilen hurafelerden tecrit edecek, temizleyecek ve sileceklerdir. Evet, bu dersimizde bu kısmı okuduk. Devam edeceğiz aynı makaleye. Dediğimiz gibi uzun bir makale ve çok önemli mesajların yer aldığı bir makale. Bir sonraki derste kaldığımız yerden inşallah devam etmek üzere.